Merhabalar, ben Eternal. Valorant'a bir nokta sıfır bir yaması on Haziran iki bin yirmi sabah saatleri itibariyle geldi. Bu videoda da sizlere bu yama ile birlikte Valorant'a gelecek olan yeni silah kaplamalarından bahsedeceğim. Silah kaplamalarının ismi Fatih şeklinde olacak. Fatih silah kaplamaları League of Legends'taki Demacia bölgesinin renklerine çok benzeyen bir temaya sahip. Altın sarısı renk ve turkuaz mavisi kombinasyonuyla üretilmiş. Satın aldığınız silah kaplamalarını Radyanit puanı ile geliştirebileceksiniz. Özel bitirici, yetenek efektleri ve benzeri gibi şeyleri açabiliyorsunuz. Klasik e, kaplama renginin haricinde Radyanit puanı ile açılabilecek üç farklı renk seçeneği daha olacak. Bu videoda da tam olarak Radyanit puanı ile yaptığınız geliştirmeler sonucunda nasıl bir görsel efektlerin geçerli olacağını sizlere göstermiş olacağım. Hangi silahlar için geliyor diye soracaksınız şimdi. Marshal, e, yakın dövüş e, bıçağı, Guardian, Stinger, Ghost için e, bu silah kaplamalarını elde edebileceksiniz. Tahminimce beş bin ila yedi bin Valorant puan arasında bir fiyata sahip olacaktır. Valorant ve diğer Riot Games oyunları ile alakalı gelişmeleri kaçırmamak için P B T R nokta com'u takip etmenizi tavsiye ederim. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.